Evet, herkese merhabalar. Futbol 55 ekibi olarak Kayseri'deyiz. Karşılaşma öncesi ters mi kaldık işe? Şöyle yapalım, evet.
Ters kaldı.
<laughs> Noyan Alper Cabbar'la birlikte Kayseri'deyiz.
Merhaba.
Kadro da açıklandı. Direkt onunla başlayacağız. Tabii sabah yola çıktık. Maç sabah. Güzel, keyifli de bir yolculuk. Sakin tabii stat etrafı. Biz içeride tabii Fenerbahçe maçıyla başladığımız için o çok hareketliydi. Bizde stat etrafı. Burada aynı hareketlilik yok. 1000'e yakın herhalde Samsunspor taraftarı var. Yine aşağı yukarı da bir 7-8 binde Kayserispor taraftarı biletlere ilgi gösterdi. Onlar var. Alper, sen de yayına bağlanacaksın.
Evet.
Bağlanana kadar kadroyu yorumlayalım. İlk yani Sivas maçının kadrosu.
Sivas maçının kadrosu.
Demek ki hocanın deplasman kadrosu bu. Öyle diyebilir miyiz?
Ben de öyle, evet, ya da Marius Laura değişikliği.
<laughs>
Tabii hoca elindeki alternatif kadroyu bu şekilde kullanabiliyor.
Evet.
Aynı ilk 11 ile devam ediyor. Bu sene Marius Laura. Deplasmanda Marius'u deniyor olabilir.
Sivas'ta da böyleydi durum.
Tabii aynen öyle. Hocanın kadro üzerinde fazla da yorum yapmaya gerek yok. Çünkü yedek kulübesinden de oyuna aldığı oyuncuları düşündüğümüzde mevcut 11 zaten böyle olması gerekiyor.
Aha. Evet.
Hafta başında Laura ve Satkan'ın bu hafta oynayacağı çok konuşuluyordu. Ama hoca yine o tercihini değiştirmedi. İlk 11'ini sabit bir şekilde sahaya sürüyor. Evet, ideal 11'ler her zaman için daha iyidir. Bunu savunuruz ama mevcut kadro üzerinde gerçekten takviye yapılması gereken çok önemli noktalar var.
Bunun çalışmaları da var.
Yapılıyor, evet yapılıyor. Bu Kayseri maçı biraz da o noktada dönüm noktalarından biri olacak.
Hı hı.
Baktığımızda transfer sürecinin daha da hızlı ilerlemesini sağlayacaktır.
Evet.
Yani ilk 11 üzerinden bu şekilde yorum yapabiliriz.
Yani hemen hemen beklenen kadro. Yani ideal kadro bu şu anda.
Bekle kadron. Evet.
Şatka zorlarsa kadroya o girecek. Nano zorlarsa o girecek. Onun dışında şu anda kadromuz bu. Yani diyecek bir şey yok hocaya da.
Tabii. Aynen o şekilde, o şekilde.
Takviyeler gelir, transferler gelir. İşin boyutu değişir ama şu anda kadro 3 aşağı 5 yukarı böyle olacak yani.
Hoca mesela oyun sisteminde de diretiyor. Yani bu oyun sistemini oynamaya devam etmek istiyor.
Evet.
Ama çok soru işaretleri bırakan bir oyun sistemi oluyor maç içerisinde.
Hı.
Özellikle 60'tan sonra takım savunması ve orta sahadaki eksikliğimiz göze batmaya başlıyor ve çok ciddi top kayıpları yaşıyoruz.
Göze batıyor. Hı hı.
Ve arkaya atılan toplarda bizde problem olmaya başlıyor.
Şu da var. Şimdi örneğin Çaykur Rizespor ilk hafta çok kötüydü. İkinci hafta biraz toplandı. Dün Trabzonspor önünde gerçekten iyi oynayarak kazandı. Her hafta üzerine koyuyor. Yani Sivasspor maçına göre Fenerbahçe maçında da takım bir tık üzerine koydu diyebiliriz aslında. Bugün aynı durum devam ederse daha Uzun süre sahada kalan bir Samsunspor izleyebiliriz aslında. Hani olumlu düşünürsek.
Tabii olumlu düşünsek aynen o şekilde.
Evet.
Yani dakikayı ne kadar çok uzun süre tutabilirsen ve bulabileceğin 2 gol 1 gol oyunun senaryosunu çok daha farklılaştıracaktır.
Hı hı.
Şimdi Kayserispor'un transfer yapamadığını da düşünürsek, tahtasının kapalı olduğunu düşünürsek biz aslında bir adım iki adım daha önde gibi duruyoruz.
Daha tahtaya yaşamadılar. Hadi bakalım.
Sezon kampında iyi geçirdik. Ama maç içerisinde şunu söylemiştim ben.
Bağırıyorlarsa bağlanabilirsin.
Evet, bağlanıp şöyle bağlanıp yolda gelirken de söylemiştim. Maçın hakkı hafiften beraberlik kokuyor. Bakalım.
Evet.
İnşallah 3 puanla ayrılırız ama 1 puan da buradan çok değerli.
İyi puan. Bence de öyle.
Evet.
Teşekkür ederim. Ben de şöyle biraz stadı da göstereceğim size. Biraz gezelim stadın etrafında. Taraftarın olduğu bölüme de gidelim. Sizlerden de şunu rica edeyim. Lütfen yayınımızı beğenip paylaşırsanız sizler gibi daha fazla renk taşımıza da ulaşabiliriz. Tabii Süper Lig. En üst arenadayız. Ve ona göre bir durum var. Sezon başı halen hazırlık süreci diyebiliriz takımlar adına. Az önce Alper'le sohbet ederken de şöyle bir örnek verdim. Örneğin Çaykur Rizespor sezona gerçekten Adana'da kötü başladı. Ardından bu arada Samsunspor taraftarları geliyor. Bakalım yetişebileceğiz mi oraya? Çaykur Rizespor örneğin sezona çok kötü başladı Adana'da. Geçen hafta fena değildi. Bu hafta Trabzonspor önünde daha coşkulu bir Çaykur Rizespor gördük ve kazandı. İşte her hafta takımlar da üzerine koya koya gidecek. Biz de Fenerbahçe maçına göre, Fenerbahçe maçında Sivasspor maçına göre daha derli topluyduk. İnşallah bugün de biraz daha üzerine koyarız. Taraftarlarımız yine minibüslerle konvoy halinde Kayseri'de statta. Evet, çok güzel görüntüler. Kayserispor taraftarıyla atkı değişiyor taraftarlarımız. Çok güzel görüntüler. Evet, taraftarlar geldi. Cüneyt abi.
Oo Selçuk'um merhaba, nasılsın?
Ne haber abi? Canlı yayındayız. Ne olur maç?
Vallahi 1-0 olsun bizim olsun.
Aynen öyle. İnşallah öyle olur. Hikmet Reis. Ne olur maç? Skor alayım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Biz geldik.
Oo, hoş geldiniz. <laughs>
İnşallah Kayserilerle beraber güzel bir kardeşlik yaptık, dostluk kazansın.
Hadi bakalım. Teşekkür ederiz.
Erdem abi.
Evet, güzel görüntüler. Taraftarımız Kayseri diye bağırıyor. Demin de atkı değiştiriyordu taraftarlar. Sağ ol, sen nasılsın?
Sağlam bilgi sağlam haber.
Aynen öyle kardeşim.
Nasılsın abi?
<laughs> Sağ ol, sen nasılsın?
Her zaman gibi destekliyoruz abi.
Aynen öyle. İnşallah bugün güzel döneceğiz. Evet, taraftarlar büyük bir coşkuyla geldiler. Ben geçeyim. Ümit abi merhaba. <laughs>
Biliyoruz.
Şöyle eski Kadir Has Stadyumu, adı Kadir Has'tı. Şimdi RHG Enerji Türk Stadyumu oldu. Sponsor ismiyle değişti. RHG Enertürk Enerji Stadyumu oldu. Yeni Kadir Has Stadyumu'nun adı bu şekilde oldu. Taraftarlara ayrılan bölümde Sivas'ta da çok büyük bir kalabalık vardı.
Transfer istiyoruz Selçuk abi, transfer.
Ne istiyorsun bir daha söyle.
Santrafor istiyoruz, orta saha bir tane de stoper.
Bir orta saha, bir stoper, bir santrafor istedi taraftarımız.
Ama öyle
Herkes istiyor.
Matios korur mu ne öyle bir şey vardı zamanında. Onun gibi santrafor istemiyoruz. Adam gibi istiyoruz.
Bugün
Maraga'yı istiyoruz. Aynen sponsor oluyorlar abi. Maraga'yı istiyoruz.
Marius ilk 11'de.
Abi ne kadar ekmek o kadar köfte. Bu kadar.
Maraga'yı istiyoruz abi.
Evet.
Biz daha ne kazandıralım bu kulübe?
Marega defteri kapandı gibi arkadaşlar ama bakalım belki olur sonradan. Bir şey diyemiyorum. Evet, taraftarlar stada doğru, yerlerine doğru geçiyorlar. Evet, tabii bu hafta yine enteresan sonuçlar. Pendik puan aldı Kasımpaşa'dan. Rize Trabzon'u yendi. Yani alttaki takımlar da biraz hareketlenmeye başladılar. Onun dışında Antep'teki kötü gidişat sürüyor. Henüz puanı yok alt tarafta. Biz kaldık. İki maç bir puanla alt tarafta. Bugün gerçekten burada puan almamız lazım. Ben Bunu Futbol 55 yayınlarında da söyledim. Bu maça, bu deplasmana ben sezon başı bir puan yazdım. Yani burada bir puan iyi, iyi puan. Galibiyet müthiş olur tabii de bir puan iyi puan. Sivas'a da bir puan yazmıştım. Yine önümüzdeki hafta İstanbulspor oynayacağız. İstanbulspor maçına 3 yazdık. Böyle bir bizi de kendi tahminlerimiz ama tabii dediğim gibi galibiyet olur, 3 puan olur. O zaman her şey daha güzel olur açıkçası ama şu anda bu maça açıkçası bir puan fena değil diyeceğiz. Burada sezonun açılış maçında Kayserispor Galatasaray'ı ağırladı ve karşılaşma 0-0 berabere bitti. Kayserispor geçen haftada Pendik'le berabere kaldı. Özür diliyorum. 1-1 berabere bitti İstanbulspor maçı. Düzeltelim Kayserispor'un. Pendik değil, İstanbulspor maçı berabere bitti. Onlar da 2 hafta 2 puan. Yani namağlup ama nagalip. <laughs> Öyle de bir durum var. Transfer tahtası kapalı Kayserispor'un. Geçen yılki kadro takımda. Bu yıl onlar da transfer yapamadılar, takviye yapamadılar. Geçen yılki kadroyu muhafaza edip o şekilde yollarına devam ediyorlar. Bir yandan da tabii orada da bir süreç var. Orada da bir süreç var. Transfer tahtasını açmak için. Sağ ol kardeşim. Çünkü yaklaşık 40'a yakın dosya var deniliyordu. Bu 40'a yakın dosyadan 30-32 tanesi kapatıldı. 15 Eylül'e kadar, <laughs> merhaba arkadaşlar. 15 Eylül'e kadar transfer sürüyor. Burada da transferler yapılacak.
Çek dayı, biz de çek.
Çekeyim tabii ya.
Gelin abi gelin. Sen Samsun haklısın.
Evet. Kayserispor ve Samsunspor taraftarları el ele, kol kola, omuz omuza. Atkılar değişti, formalar değişti. Gerçekten bu durum her yer görmek istediğimiz, görmeyi arzu ettiğimiz görüntüler.
TV Kaya da gelmiş lan.
Evet. <laughs> Şöyle devam edelim biz. Tabii şunu da rica edeyim sizlerden, lütfen yayınımızı beğenip paylaşırsanız sizler gibi daha fazla renk taşımıza da ulaşmış olabiliriz. Şu anda da güzel bir izleyici var yayınımızda. Kadro Sivasspor maçının aynısı. Biliyorsunuz Sivasspor Maçına Samsunspor kalede Okan, Kingsley Schindler, Zeki, Alim, Drongelen, Bola, Taylan Emre, Ntcham, Marius ve Fofana 11 ile çıkmıştı. Geçen hafta oynanan Fenerbahçe maçında bu kadrodan sadece bir kişi değişti. Marius'un yerine Fofana, Laura'yı attı hoca sahaya. Bu hafta yine Marius ilk 11'de. Laura kenarda. Böyle bir 11, yani kalede Okan, Kingsley Schindler, Drongelen, Alim Zeki, Bola, Taylan Antalyalı Emre Kılınç, Olivier Ntcham, Morki Fofana ve Gauten Laura 11'i teknik direktör Hüseyin Eroğlu'nda aynı şekilde 5-3-2 gibi bir diziliş. O da artık biraz güncellendi gibi. Yani çift forvet gibi değil. Örneğin Fenerbahçe maçında hoca Laura'yı tek bıraktı. 5-4-1 gibi oynayıp Fofana'yı da ondan daha iyi faydalanabileceği kenara doğru attı hoca. Bugün yine böyle bir durum bekliyoruz. 5-4-1 gibi bir diziliş bugün olabilir Kayserispor'a karşı. Merhaba arkadaşlar. Çok gerçekten iki takım adına da önemli bir mücadele. Kayserispor'un transfer tahtası kapalı. 2 hafta 2 puan. Samsunspor 10 transfer yaptı. 2 hafta 1 puan. Kayserispor Galatasaray'la oynadı. Majör takımlardan. Samsunspor da Fenerbahçe ile oynadı. Kayserispor tabii Galatasaray'dan sezon açılışında bir puan alarak gerçekten büyük bir sükse yapmıştı. Bunu da belirtmek lazım. Biz Fenerbahçe önünde aynı başarıyı gösteremedik puansal anlamda. Oyun olarak biraz oyunumuzu düzeltsek de skor olarak istediğimizi alamadık. Bir de tabii şöyle <laughs> enteresan bir yanı var. Herkes hatırlayacaktır. Geçen yıl şu anda Kayserispor'u çalıştıran Çağdaş Atan'la ilgilenmişti Samsunspor. Hatta genç teknik adamla bir ön anlaşma, prensip anlaşması da yapılmıştı. Sonrasında o iş olmamıştı. İşte hatta <laughs> çok komik şeyler duymuştuk. İşte hoca tesislerdeki işte mobilyalara kadar değişmesini istediği gibi bunlar da büyük espri konusu olmuştu. Bilmiyorum hoca maçın durumuna göre karşılaşma sonrasında basın toplantısında konuşmak da isterse geçen yıl bu süreci de kendisine sormayı istiyorum ama dediğim gibi maçın durumuna göre böyle bir şey sorabiliriz. Onun dışında olmayacaktır. Burada tabii Henüz galibiyeti yok iki takımın da. Bunu da hatırlatmak lazım. Hüseyin Eroğlu ligin yeni teknik adamlarından ilk Süper Lig deneyimi. Kazanırsak bugün onun da ilk galibiyeti olacak. Süper Lig'de. Süper Lig'de takım başının ilk galibiyeti olacak. İşte Çağdaş Hoca'nın da bu yıl henüz galibiyeti yok. İki maç iki beraberlik. Kazanırsa Kayserispor'un da bugünkü ilk galibiyetini izlemiş olacak futbol severler. Bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Stat etrafı tabii yavaş yavaş iyice hareketleniyor. Şöyle göstermek gerekirse çok da temiz güzel bir hava var. Onu da belirteyim. Böyle insanı bunaltmayan güzel bir hava var. Yolculuk boyunca da böyleydi. Hava burada bugün takımlara, teknik adamlara, futbolculara bir mazeret olacak durumda değil. Güzel bir hava var. Henüz stadın içine girmedik ama iyi bir zemin olduğunu düşünüyorum. Girmedik henüz içeriye, onun için bir şey diyemiyorum. Çünkü Galatasaray maçı sonrası da zemin hiç konuşulmadı burada. Bizim statta ilk maç itibariyle zemin çok iyi değildi ama burada iyi bir zeminle karşılaşabiliriz. Evet, maç öncesi sizlere bunları aktarabilirim. Bir yandan da tabii transfer çalışmaları sürüyor. O da işin ayrı bir boyutu. Çünkü başkan sponsor aradığını söyledi transferlerle alakalı. Aslında baktığımızda Samsunspor bu yıl 52 locayı sattı. 12 bine yakın kombine sattı. Bütün reklam alanları dolu. Storelarda alacak ürün yok, forma yok neredeyse. Bu kadar ilgi varken başkan sponsor arıyorum hala diyor. Tabii alınan oyuncular da var. 10 tane de transfer yapıldı. Bunların yeterlilikleri tartışılır ama sonuçta başkan da elinden geleni yapmaya çalışıyor. Transferler biraz, görüşmeler yavaş yavaş ilerliyor. Bunu ifade edebiliriz ve biz bu hafta açıkçası bekliyorduk bir transfer çünkü geçen hafta apar topar Fenerbahçe maçı öncesi Douglas Tanke ile yollar ayrılmış, oyuncu Kocaeli Spor'la anlaşmıştı. Hatta bu gelişme olunca biz de hani demek ki birisi geliyor diye düşündük ama henüz bir gelişme yok. Enzo Marega taraftarın da isteğiyle Sayın Başkan görüştü. 5 milyon euroya 2 milyon euro, yani 5 milyon euro oyuncunun isteği var. 2 milyon euro başkanın verdiği var. Yani orada da bir uzlaşma yok. Bakalım bu konuda da neler olacak ilerleyen günlerde göreceğiz ama takım net bir şekilde iyi bir golcü, iyi bir 8 numara istiyor. Şatka'nın durumuna göre de iyi bir İyi bir stoper diye de iyi bir savunmacı diye de ekleyebiliriz istekleri. Durum bu Kayseri'de. Yine maç sonu buradan yayınımız olacak. Basın toplantılarından görüntüleri sizlere aktaracağız. Maç hikayesini sizlere aktaracağız. Bunun için bizi takipte kalmaya devam edin diyelim. Şöyle kendime döneyim. Evet. Stadı da arkamıza alabileceğiz mi? Evet. Stadı da arkamıza aldık. Artık burada ben videoyu noktalıyorum. Maç sonu görüşmek dileğiyle. Yine maç bittiğinde hocaların açıklamaları ve maç hikayesini de sizlerle paylaşacağım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.